Barak kültürü ışığında ikinci Ezogelin Çalıştayı protokolün ve birçok vatandaşın katılımıyla davul zurnalar eşliğinde gerçekleştirildi.
Gaziantep'in Oğuzeli ilçesinde yapımı tamamlanan Ezogelin Barak Kültür Merkezi düzenlenen törenle hizmete açıldı. Açılışa Gaziantep Valisi Kemal Çeber, Oğuzeli Belediye Başkanı Bekir Öztekin, il protokolü ve çok sayıda vatandaş katıldı. Açılış töreninde renkli etkinlikler düzenlenirken çocuklar yöresel folklor gösterileri ve barak halayları ile sahne aldı. Katılımcıların ilgiyle izlediği gösteriler törene coşku kattı. Yeni açılan merkezde Ezogelin'in yaşamı, yaşadığı zorluklar ve halk arasında efsaneleşen hikayesi anlatılıyor. Merkezde ayrıca Barak yöresine ait geleneksel yaşam biçimi, kıyafetler ve kültürel unsurlar da ziyaretçilere tanıtılıyor.
Ezogelin 1909 yılında Dokuz Yol eski ismiyle Uruş köyünde doğmuştur. Güzelliğiyle nam salmış bir kadın ve Şitto Hanifi ile Berdel usulü evlenmiştir. Ama daha sonra bu berdel bozulup aslında anlaşma yapmışlar. Birkaç yıl evlenmemiş fakat daha sonrasında Suriye'ye gelin gitmiştir. Ama vatan hasretiyle yanıp tutuşmuştur. Orada vefat etmiş ama yıllar sonra bu vatan hasretinden dolayı buraya gömülmüştür. Tekrar defin edilmiştir.